Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking shit. Now I don't give
Evet arkadaşlar, motoru alalı yaklaşık 3 ay oldu. Şu anda da 1128 kilometrede. Aldığım bayiye sorduğumda bu egzozun bu şekilde olmasını normal dedi. Fakat farklı motorcuya götürdüğümde bildiğiniz egzozun küflendiğini söyledi. Şimdi arkadaşlar, öncelikle egzozumuzu söküp boyama işlemi yapacağız. Bir motorcu arkadaşımız yanmaz sprey boyayla boyamamızı söyledi. Boyacıya gittiğimizde boyacımız da normal sprey boya ile boyadığımızda aynı işlevi göreceğini söyledi. Bakalım, göreceğiz, deneyeceğiz arkadaşlar. Elimizde normal sprey boyamız mevcut. Hemen bakalım. Şu şekilde. Daha önce arabamızın egzozunu boyamak için almıştık. Araba egzozunda başarılı olmuştu. Bakalım akrilik boya egzozda da başarılı olacak mı? Öncelikle şurada gördüğünüz vidayı söküyoruz. Egzoz tutan. Şu egzoz, şu vidayı sökeceğiz. Daha sonrasında egzozun altında bulunan, bakalım görebiliyor muyuz? Egzozumuz gördüğünüz gibi. Burada bulunan şu iki vidayı sökeceğiz arkadaşlar. Bu iki vidayı söktükten sonra egzozumuz boşa çıkacak. Bakalım hızlı bir şekilde egzozumuzu sökelim. 10 anahtar ile çıkıyor arkadaşlar. Buradaki vidamız da 14 anahtar ile sökülmektedir arkadaşlar.
Kendi anahtarı ile gevşetemedik arkadaşlar. Kendi anahtarı bu şekilde. Yıldız anahtar ile gevşetebildik. Ödünç almıştık. Sökme işlemine devam ediyoruz. Kendi anahtarı diş sıyırıyordu. Vidadan olmayalım dedik. Vidalarımızı çıkarttık. Egzozumuz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Egzozsuz nasıl sesimiz çıkıyormuş bir bakalım. Sesimiz bayağı bir rahatsız edici. Boyama işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, motorcunun bize dediği bunlar yanma dedi. Fakat söktüğümüzde daha açık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz küf arkadaşlar. Yanma değil. Birazcık kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Kuruduktan sonra diğer tarafını egzozun boyayacağız. Zımpara yapamadık. Zımparasız olunca arkadaşlar gördüğünüz gibi çok net belli olmasa da pütürtüler oluyor.
Egzozumuzun son hali bu şekilde. Evet arkadaşlar. Egzozumuz boya işlemi tamamdır.
Abi
Ama orada diş kalkmış abi. Bir de bir tuhaf olmuş orada.
diş değil abi. Şu sökmedi ilk başta. Yıldız anahtarından söktüm. Ödünç aldım arkadaşlar.
Aman yavaş eline falan kaçırma, sıkıntı yapar o.
Şeye geliyor ya bir de şundan hareket edemiyorsun.
Motora geliyor.
Ha.
<clears throat> Evet.
Görüntü itibariyle evet arkadaşlar. Sökmüşken, motorumuzun başına gelmişken arada bir arkadaşlar motorumuzun yağına bakınız.
Yarın da bakalım.
Bakalım. Oo, gayet başarılı. Çizgide.
Ben hiç görmüyorum. Burada.
Abi şurada işte çizgide.
Dayı görünmüyor işte.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi motorumuzun egzozu küflenmişti. Sonuç itibariyle şu anda egzoz çek abi, egzozu bak. Küflü egzozumuz vardı. Güzel, ilk günkü gibi oldu. İlk günkü gibi.
Şu kısımda yanılmıyorsam zaten boyandığı belli oluyor. Mat bir boya var burada. Motor gidiyor mi be?
Arkadaşlar rodajı çok iyi yapıyor. Rodaj. Tamam abi, kapat egzozu ya. Abi bir daha çalıştıracak ya.
Yani canım çalışır bir kere. Kontağı açmazsan çalışmaz. Tam otomatik olduğundan ötürü hemen arka tekerlek boşta kaldığı için hemen döner yani arkadaşlar. Hala dönüyor. Ama yere baskı yapmıyor. Şöyle yaparsak
Yok ya, o niye öyle oldu bak.
Kapatıyorum.
Niye tabi olmadı diyor.
Video çekiyorum abi. Aleykümselam.
Sehpa dediğinde ondan sonra var. Diyem vardı.
<laughs>
Abi onu normalde test ediyoruz. Sıkıntı yok. Bir haftalık denemenin sonrasında egzozumuzun son hali. Eğer egzozunuzu boyamayı düşünüyorsanız yanmaz boya tercih ediniz. Boyacının deyimiyle hareket etmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde gösterebildiğim kadar göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi boya atmaya başladı. İyice attıktan sonra tekrardan ben yanmaz boyayla boyayacağım arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dileriz. Keyifli sürüşler. Tekerinize taş değmesin. Sağlıcakla kalın, esen kalın.